Türkistan batısıyla doğusuyla yüzyıllardır ağır işgallerin, soykırımların ve asimilasyonların hedefi olmuş bir coğrafyadır. Bugün bazılarına Ruslaşmış, bazılarına Çinlileşmiş diyorlar. Ama kimse bu halkların yaşadığı trajedilerin ağırlığını tam olarak dile getiremiyor. Her şeye rağmen bu topraklardan büyük insanlar çıktı. Acının içinde direnciyle yükselen kahramanlar ve o kahramanların en müstesna isimlerinden biri bir kadın general, Kurmancan Datka. Kurmancan 1811'de Kırgızistan'ın Oş şehrinin yakınlarındaki Orke köyünde dünyaya geldi. Kırgız halkına mensup Mamatbay adında bir adamın kızıydı. Kurmancan ismi ona Kurban Bayramı'nda doğduğu için verilmişti. Çünkü Kırgızlar Ramazan ya da Kurban Bayramı'nda doğan çocuklara Kurman Ali, Kurmanbek, Kurmanbay ya da Kurmancan gibi isimler verirdi. Bu isimlerin çocuklara uğur getireceğine inanırlardı. Kurmancan küçük yaşta iyi bir aile terbiyesiyle büyümüştü. Hem geleneklere saygılıydı hem de düşündüğünü açıkça söylemekten çekinmeyen biriydi. Aklı yaşıtlarından çok ilerisindeydi. Babasının etkisiyle İslam'a ve Türk örf adetlerine bağlı bir şekilde yetişmişti. Daha genç bir kızken babası Mamatbay ile onun yakın dostu Terekul dostluklarını pekiştirmek için çocuklarını birbirine nişanlamıştı. Bu o dönemin alışılmış bir kararıydı. Kurmancan 17 yaşına geldiğinde Törekul'un oğlu Kul Seyit'le görücü usulüyle evlendirildi. Ama bu evlilik onun yüreğinde bir yer edinmedi. Kul Seyit karakter olarak zayıf biriydi. Kurmancan ne ona sevgi duyabildi ne de gerçek bir bağ kurabildi. Bu evlilik onun ruhuna dar gelen bir elbise gibiydi. Gönlüne ağır gelen bu evliliğin üzüntüsünü şu dizelerle dile getirmişti.
Yükselip gün çıksa gölgelerin dalı yok. Bahar yeşillenip geldiğinde gül açacak bağ yok. Gökyüzündeki yedi yıldız benim ile sekiz mi? Bahtı kara Kurmancan, evlendiğin senin dengin mi?
Evliliğinin daha ilk yılında gönlüne sinmeyen bu hayata devam etmeyeceğini anladı Kurmancan. Kendisini dengi görmediği eşini terk etmeye kararlıydı. Dönemin katı geleneklerine, törelere, hatta tehlikelere rağmen bu kararından dönmedi. Gece gündüz demeden yol aldı. Dağları, tepeleri aştı. Her adımda cesaretini kuşanarak baba ocağına dönmeyi başardı. Oysa biliyordu, bu davranış Türk töresine aykırıydı. Toplum tarafından hoş karşılanmayacak ve belki de cezalandırılacaktı. Ama Kurmancan geri adım atmadı. Bir daha da o adamın evine dönmedi. O yıl Hokand Hanlığı'na bağlı Alay bölgesinin yöneticisi Alim Bek Datka ile evlenecekti. Alim Bek sadece Kurmancan'ın cesaretine ya da kararlı duruşuna değil, aynı zamanda zekasına ve güzelliğine de hayran kalmıştı. Alim Bek evlenmek istediğini Kurmancan'a ilettiğinde Kurmancan bu teklifi geri çevirmedi. Ama hala resmi olarak evliydi ve şeriata göre boşanmadıkça bu evliliğin mümkün olmayacağını söyledi. Aynı yıl senede bir kez toplanan Kadılar Mahkemesi'nde mesele ele alındı. Kurmancan ile Kul Seyit'in ayrı yaşadığı dikkate alındı Ve şer'i boşanma gerçekleşti. Bu tavrı Kurmancan'ın dini hassasiyetinin hayatındaki yerini açıkça ortaya koyuyordu. Alimbek Datka ile evlenmesi Kurmancan'ın kaderini bambaşka bir yola çevirecek ilk adım olmuştu. Bu dönemden sonra Kurmancan, Hokand Hanlığı'ndaki siyasi gelişmeleri ve ülke menfaatlerini yakından takip etmeye başlamıştı. Kocası Alimbek, Hokand Sarayı'na gittiğinde ya da sefere çıktığında Kurmancan Alay bölgesinde Kırgızların liderliğini üstlenmişti. Bu zamanlarda kocasının yokluğunu halka hiç hissettirmemişti. Burada Alimbek Datka'ya küçük bir parantez açmamız gerekiyor. Kurmancan'ın siyasi bakışının oluşmasında onun büyük payı vardı. Alimbek onu diğer kadınlar gibi görmedi. Yanında Hokand'a götürdü. Olup biteni birlikte konuştu, tecrübelerini onunla paylaştı. Eğer Alimbek onu bu dünyanın içine çekmeseydi Kurmancan belki de sıradan bir kadın olarak kalacaktı. Üstelik Alimbek dönemin alışılmış kurallarına rağmen eşinin siyasette yükselmesine imkan tanıyan nadir insanlardandı. Alimbek Datka Hokand Hanlığı içinde öne çıkan bir isimdi. Hedefi yalnızca Kırgızlar değil, tüm Türkistan'daki Müslüman Türklerin geleceğiydi. Mesela Çin'in Doğu Türkistan'ı istilasına karşı Hokand'ın bütün askeri gücünü seferber etmişti. Alimbek Datka Hokand Sarayı'nda sözü geçen yüksek rütbeli bir komutandı. Devlet yönetiminde etkili bir isimdi. 1862 yılında saray entrikalarının hedefi olmuş, rakipleri tarafından düzenlenen bir suikastla öldürülmüştü. Bu acı haber Kurmancan'ın yüreğine bir kor gibi düşmüştü. Ama o kederini içine gömecek, eşinin yokluğunda geri çekilmeyecekti. Tam tersine onun yükünü omuzlayacak, yarım kalan siyasetini devam ettirmek için elinden geleni yapacaktı. Alimbek Datka'nın ölümünden sonra geleneklere göre yerine bir erkek geçmesi gerekiyordu. Ama Kurmancan hem halktaki saygınlığı hem de yöneticilik tecrübesiyle bu göreve layık görülmüştü. Alay bölgesinin başına o getirilmişti. Kurmancan Datka halkı yönetme gücüne sahip olsa da kararlarını tek başına vermemişti. Aksakallar Meclisi'nin fikirlerine değer vermiş, onları da her zaman dinlemişti. Buna karşılık halkın ileri gelenleri de onun adaletli duruşuna bakarak sorunları büyütmeden çözmeye çalışmıştı. Onun yönettiği dönemde Alay bölgesi genel olarak huzurlu geçmişti. Bu huzurun en büyük nedeni Kurmancan'ın sorunları akılla ve incelikle çözmesiydi. Mevsim ne olursa olsun Kurmancan Datka'nın büyük çadırının önünde kaynayan bir kazan olurdu. Et kokusu eksik olmaz, gelen misafire ikram edilirdi. Ama o sofra sadece konuklara değil, yolda kalana, yaşlıya, kimsesize de açıktı. Kurmancan elindekini paylaşmayı bir yük değil, bir sorumluluk bilirdi. İslam dinine olan hassasiyetinden dolayı Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Muhammed'e büyük saygı duyardı. Bu nedenle Alay bölgesinde okullar açtırmış, çocukların ilim öğrenmesini teşvik etmişti. Kurmancan Türkistan hanları tarafından Datka unvanıyla onurlandırılan ilk ve tek kadın yönetici olmuştu. Erkeklerin egemen olduğu bir dönemde bir kadına komutanlık unvanı verilmesi o zaman için son derece sıra dışı ve dikkat çekici bir olaydı.
Türkistan'ın asıl kırılma noktası Emir Timur'un kurduğu güçlü devletin dağılmasıyla başlamıştı. Türkistan'ın doğu ve batısındaki hanlıklar kendi içinde dağınık kalmış, bir araya gelememişti. Bu dağınıklık Batı Türkistan'ı İngiltere ve Rusya'nın müdahalesine açık hale getirirken Doğu Türkistan'ı ise Çin ve Rusya arasında sıkışmış bir coğrafyaya dönüştürmüştü. Ruslar Hokand Hanlığı sınırları içindeki Akmescit Kalesi'ni ilk hedef olarak almıştı. Kaleyi savunan askerler büyük bir direniş göstermiş ama işgale engel olamamışlardı. Akmescit Kalesi işgal edilirken Hokand Hanlığı'ndan hiçbir destek gelmemişti. Bu durum Rusları bile şaşırtmıştı. Kalenin düşmesi hanlıkların kaderini belirleyen bir dönüm noktası olmuştu. 1865'te Rus ordusu Taşkent'i de işgal etmişti. Ardından bölgedeki topraklar adım adım ele geçirilmişti. 1876'ya gelindiğinde ise Hokand Hanlığı'na bağlı Güney Kırgızistan'daki Pamir ve Alay Dağlık bölgeleri tamamen işgal edilerek Rus topraklarına katılmıştı. Ancak Alay bölgesindeki Kırgızlar bu işgali kabul etmemişti. Dağlara çekilmiş, kendi topraklarına yabancı bir gücün hükmetmesini reddetmişlerdi. Bu direnişin öncüsü Kurmancan Datka ve oğullarıydı. Oğlu Abduldabek başında olduğu mücadeleci gruplar yaklaşık bir yıl boyunca Rus kuvvetleriyle çarpışmıştı. Kurmancan, eşi Alimbek Datka'nın dili başka, dini başka milletlere bağlanmak doğru değildir anlayışını sürdürmüş, bu duruşu oğullarıyla birlikte yaşatmıştı. Fergana'dan kaçan birçok Özbek umut arayarak Kurmancan Datka'nın toprağına, Alay'a sığınmıştı. Bu topraklarda bir direniş vardı. Sadece silahlarla değil, inançla ve kararlılıkla verilen bir mücadele. Rusların askeri ve teknolojik üstünlüğünü bilmelerine rağmen boyun eğmeyi değil, direnmeyi seçmişlerdi. Bu kararlılığı gören Rus General Skobolev, Kurmancan'ın oğlu Abduldabek Datka'ya bir mektup yazdı. Abduldabek Datka, sizden Abdülkerim Bey'i yanınıza alarak kendi isteğinizle teslim olmanızı bekliyorum. Siz yenilmez Rus ordusuna karşı çıkılamayacağını iyi biliniz. Onları dağlarda, deryalarda düşmanlar bile durduramaz. Siz kaç zamandır bizim tarafımızdan aranıyorsunuz ve kaçak duruma düştünüz. Hakikatte her şeyi iyi düşününüz. Abduldabek bu mektuba cevap verdi. Sizler güvenilmez olduğunuzdan bizim size inancımız yoktur. Yanımızda İslam'a gönül vermiş birçok mücahit size sert bir karşılık vermek için her zaman hazırdır. Siz kendinizin yenilmez ordusuyla övünüyorsunuz. Biz de Allah'a güveniyoruz ve ona sığınıyoruz. Son nefesimize kadar sizinle mücadele edeceğimizi iyi biliniz. Biz göçmeniz. Bize zenginliğin de malın da gereği yoktur. Allah'ın verdiği rızk bize yeter. Eğer siz sözünüzde dursaydınız bunların hiçbiri olmayabilirdi. Ruslar Türkistan topraklarında en çok Kırgızlarla girdikleri çatışmalarda zorlanmıştı. Ellerinde daha gelişmiş silahlar, üstün bir teknolojik güç vardı.
Ama Kırgızlar dağlarıyla, vadileriyle sert coğrafyayı bir silah gibi kullanmayı biliyorlardı. Toprağın her taşını, her patikasını avantaja çevirmiş, inatla direnmişlerdi. Bunun üzerine Ruslar özel birlikler kurmuş ve saldırılarını daha da artırmıştı. Artık hedef sadece savaşçılar değil, kadın, çocuk, yaşlı demeden bütün bir halktı. Amaç mücadeleyi değil, direnişin kendisini yok etmekti. Bu kara günlerde Kurmancan Datka oğullarıyla birlikte direnişin ön saflarına geçmişti. Sadece halkını savunmakla kalmadı, bu savaşın liderliğini de omuzladı. Kırgızlar esareti kabul etmeyecekti. Teslim olmak yerine son damla kanlarına kadar savaşmayı seçmişlerdi. Bu kararlılık karşılarında her şeye sahip olan Rusları bile şaşırtmıştı. Çünkü karşılarında yalnızca bir ordu değil, özgürlüğü için ölmeye hazır bir halk vardı. Bu savaş silah gücü bakımından eşit değildi. Rusların teknolojisi ağır basıyordu ama Kurmancan Datka aklıyla bu dengesizliğe karşı durmuştu. Cephede oğulları savaşırken o geride her adımı yakından takip etmiş, onlara danışmanlık yaparak mücadeleye yön vermişti. Kurmancan Datka yurt çadırını adeta bir karargaha çevirmişti. Rusların savaş tekniklerini, silahlarını öğreniyor, ona göre taktik geliştiriyordu. Direnişin bu kadar güçlü olması karşısında Ruslar çareyi acımasızlıkta aradı. Özel birlikler kurarak bölgedeki tüm erkekleri kılıçtan geçirdiler. Teslim olanları, çocukları, yaşlıları, hatta hasta insanları bile kurşuna dizdiler. Savaş uzadıkça Rus General Skobolev'in sabrı tükenmişti. Direnişi kırmak için başvurulan katliamların ardında işte bu öfke yatıyordu. Kurmancan Datka yaşanan vahşeti gördü ve halkın başına gelebilecekleri sezdi. Bir adım daha atılsa bu topraklarda soykırım yaşanacaktı. O yüzden silahın yerini söz almalıydı. Kurmancan halkını korumak için çözümü siyaset yoluyla aramaya karar vermişti. Bu süreçte aile içinde bir anlaşmazlık yaşanmıştı. Kurmancan'ın oğlu Abdüldabek uzlaşmayı kabul etmedi. Direnişin sonuna kadar arkasında durdu ve verdiği mücadelede şehit düştü. Bu savaş ne kadar uzarsa Rusların dünya kamuoyu önündeki itibarı o kadar zedelenecekti. İşte bu yüzden silahla değil siyasetle sonuç alma yolunu onlar da seçmişlerdi. Ruslar da artık bir anlaşmaya varmak istiyordu. Ancak Kurmancan Datka açık konuşmuştu. Görüşme ancak general onur kırıcı bir tavır sergilemezse ve eşit şartlarda konuşmayı kabul ederse mümkün olacaktı. Bu şartlar General Skobolev tarafından kabul edilmişti. Bu kararlılık Kurmancan'ın daha küçük yaşlardan beri hiç ödün vermediği duruşunun bir yansımasıydı. Görüşme sırasında Rus general Kurmancan'a dönüp şöyle iltifat etmişti: Ruslar düşmanlarının cesaretini takdir eder. Kurmancan Datka bir anlaşma olacaksa da bunun onurlu bir şekilde yapılmasını istiyordu. Ruslar da bu şartı kabul etmişti. Onun halkı için masaya koyduğu her talep aslında özgürlüğe olan bağlılığını, kendi örf ve adetlerine duyduğu derin saygıyı gözlerin önüne seriyordu. Kurmancan Datka 9 maddelik bir şart öne koymuştu. Halkı onuruyla yaşayacaktı. Ne inançlarına dokunulacaktı ne de geleneklerine. Camileri, medreseleri korunacak, göç edenler yurtlarına dönebilecek, savaşanlar affedilecekti. Malına el Olmayacak, vergiler en aza indirilecek, kimse kendi toprağında hor görülmeyecekti. Anlaşma ancak bu koşullarla yapılacaktı. Ruslar Kurmancan Datka'nın öne sürdüğü şartların tamamını kabul etmişti. Aynı zamanda onun halkına duyduğu derin sevgiyi de takdir etmişlerdi. Kurmancan, Türkistan'ın dört bir yanında yaşanan zulümlere bakarak bu savaşın tamamen kazanılmayacağını öngörmüştü. Hatta daha büyük bir felaketin yaşanabileceğini de. Bu yüzden barış yolunu seçmişti. Ama bu teslim olmak değildi. Gösterdiği direniş sayesinde şartlarını kabul ettirmiş, halkını olası bir soykırımdan koruma yolunu açmıştı. Anlaşmalardan sonra General Skobelev ona duyulan saygıyı şu sözlerle ifade etmişti. O, Alay Dağları'nın gerçek çariçesi. Belki tam bağımsızlık sağlanamamıştı ama halk derin bir nefes almıştı. Kurmancan Datka Rusların hakimiyetine girerken bile savaşarak onurlu bir şekilde şartlarını kabul ettirmişti. Bu sayede süreç insanca yürümüş, halk ezilmemişti. Ruslar da bu tavra saygı duymuş, Kurmancan'ın yönetimine karışmamıştı. Kurmancan Datka'nın adalete olan bağlılığı ve onurlu duruşu sadece savaş meydanlarında değil, en ağır imtihanlarda da kendini göstermişti. Mesela Ruslar tarafından haksız bir şekilde cezalandırılmak istenen küçük oğlunu yakınlarının hapisten kaçırma teklifine şöyle cevap vermişti. Bir anne için çocuğunun ölümünü görmekten daha büyük bir azap yoktur. Eğer çocuğumun lehine karar versem, halkımı zor durumda bıraksam bu dünyada da öteki dünyada da Rabbim beni affetmez. Suçsuz ölüm şehit ölümüdür. Kamıçbek'in diğer dünyası inşallah cennet olur. Oğlum idam edilirse yalnız ben ağlarım. Başka anaların gözyaşlarına gönlüm razı olmaz. Kurmancan Datka halkının acısını kendi acısından önde tutacak kadar büyük yürekliydi. Gerekirse kendi oğlunu bile feda edecek kadar adaletli, merhametli ve onurluydu. Kurmancan Datka 1907 yılında Oş bölgesinde tam 96 yaşında hayatını kaybetmiştir. Mezarı Kırgızistan'ın güneyinde yer alan Oş bölgesinde Sermazar kabristanlığındadır. Kurmancan Datka hayatını mücadeleyle geçirmişti. Güçlü olanın değil, haklı olanın yanında durmuştu. Teslim olacağı zaman bile kendi şartlarını kabul ettirmişti. Halkının sevgisini, düşmanın ise saygısını kazanmıştı. Hem bir anne, hem bir Datka, hem de bir halkın sesi oldu. Onurlu yaşadı, onurlu vefat etti. Ardında sadece bir hayat değil, bir duruş, bir miras bıraktı. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben Korkut, hatırlamak ve hatırlatmak için anlatıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.